Ee, yaklaşık beş gündür yoğun bir tempoyla beraber hep birlikteyiz ve kırk iki kişi şu mekanın içerisinde bulunuyoruz. Tabii aktivitenin özelliği belli. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu bir ekip işi. Bu bir gerçek. Ekibim olarak sağımda iki, solumda iki, ortada ben. Öncelikle ekibe teşekkür etmek istiyorum. Yani gerçekten biliyorsunuz yani gördüğünüzde bu özveri işi. Bunu kabul etmek lazım. Geride kalan arkadaşlarım da dahil olmak üzere. Herkes büyük özveride bulunuyorlar. Yani beş günlük bir zamanı ayarlamak ve beş günlük öncesi ve sonrası da var. Yalnız sadece bu organizasyonu yapmak için arkadaşların harcamış oldukları emeği ben biliyorum. Sizi yurt ayarlamak için araya koyduğumuz adamlar var. Fakat sonradan arkadaşlar düşündüler, bu arkadaşlarımızı geziye götürüyoruz. Bunlar yurtlarda kalırsa çekecek oldukları zorluklar var. Onlara en iyisi sürpriz yapalım. Bu sürprizleri hazırlayabilmek için de internet üzerinden başladık. Arada ne kadar arkadaşlar varsa hepsini kullandılar. Hepsinden yardım aldılar. En sonunda yaşamış olduğunuz bu anıları sizlere ve bizlere yaşattılar. Yani bu bir gerçek ki ben böyle bir ekibe sahip olduğum için mutluyum. Siz de böyle hocalara sahip olduğunuz için çok mutlu olmanız lazım.
Evet, evet, evet.
Tabii gezi sürecinde kaptan arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onlar da gerçekten elinden gelen gayreti gösterdiler. Bazen biz gerildik, bazen onlar gerildi, bazen siz gerildiniz. Bunlar normal şeyler. Çünkü hepimiz bir arada duruyoruz ve bu dolayısıyla psikolojik olarak da insan yoruluyor. Yani sadece insan sosyal bir varlık olduğu için hem psikolojik hem fizyolojik olarak yoruluyorsunuz. Onun sonucu bazen gerginlikler olmuştur. Onların hepsi geride kaldı. Artık Ihlara Vadisi'ndeki yorgunluğunuz orada kaldı. Şunu söylemek istiyorum sonuç olarak. Bizimle iki haftanız kaldı. Üçüncü sınıflar hariç. Bu iki hafta sonucunda artık hepiniz Türkiye'nin değişik yörelerinde öğretmenliğe başlayacaksınız. Belki bazılarınız tekrar bize bölümlü olarak geleceksiniz. Gittiğimiz üniversitelerde görmüş olmanız gerekir. Biz de farklı bir üniversiteyiz. Yani üniversitemiz gerçekten iyi. Biz iyi çalışırsak iyi oluyor. Biz kötü çalışırsak üniversitemiz kötü oluyor. İmkanlarımızın aynı olduğunu gördünüz. Anadolu Üniversitesi'nin kampüsünü özenmeyin. Çünkü bizim üniversitemizin diğer üniversitenin kampüsü de güzel. İnşallah bu kampüsümüz de güzel olacak.
Fakat sizden özellikle bir şey istiyorum. Mezun olan arkadaşlarımız seneye öğretmenliğe başlayacaklar. Hepsi maaşlarını alacaklar, paralı olacaklar. Bilgisayar kulübünü kurduk. Bilgisayar kulübünün fonunu bundan sonra siz karşılayacaksınız. Bu sene çekilen zorlukları gördünüz. Mühendisler Odası olarak <clears throat> ben de çok uğraştım ama e, önümüzdeki yıl <clears throat> inşallah atanırsınız. Atandığınız zaman her yıl bir sonraki öğrencileri sponsor edeceksiniz. Yani şu andaki dörtler önümüzdeki yılın bütün masraflarını karşılayacaklar. Şu andaki üçler bir sonraki yılın masraflarını karşılayacaklar. Buna söz veriyor musunuz?
Deneyeceğiz hocam. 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 Şahsım olarak gelecek seneki gezinin bir günlük masrafını karşılamayı
Şimdi Gökalp dediğine değinmek istiyorum. Belki hani karşılayacaksınız derken şöyle bir şey. Atanacaksınız farklı farklı illere.
Hadi ya.
Biz bu tip gezileri belki her sene veya iki senede bir düzenleyeceğiz.
Kayıtta mıydın?
Artı işte nedir, bize bir rehber lazımdı. Gidiyoruz, nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Veya ne diyoruz, şurada birisi olsa da bize bir yemek ayarlasaydı. Ne yapacağız? Sizi bulacağız. İşte nerede? Çanakkale'de kim var?
İzmir'de ben varım.
Çanakkale'de İsmail var. Hemen İsmail'e bir telefon. İsmail organizeyi yap. Hemen bize bir yemek ayarla.
Geliyoruz.
Artı bizi gezdireceksin ya. Bu şekilde desteklerinizi bekleyeceğiz.
Sana ne demek?
Hocam.
Tabii bu gezide bir şey daha öğrendim arkadaşlar. Yani yazık ki hepinizden daha gencim. Hem, hem psikolojik olarak onu anladım, hem psikolojik olarak.
Ama hocam, ama hocam siz çok gezmiştiniz bizden önce.
Arkadaşlar kesinlikle hepinizden daha dayanıklı olduğumu öğrendim.
Maşallah hocam, valla maşallah.
Evet, şimdi arkadaşlarımızın duygularını da kendileri ifade etsinler.
Şimdi bir şey söyleyeyim de hocam. Şimdi en fazla sorulan sorular var, tamam mı? Böyle yüz tane soru belirledik. İşte sorulan sorularda. Bir, Gezinin planlanıp gerçekleşen kısmı hangisidir? Gezinin planlanıp gerçekleşen tek bir kısmı vardı. İlk akşam kaldığımız otel. Onun dışında uygulanan hiçbir şey kesinlikle programlanmış, planlanmış değil.
Evet.
Tamamıyla o andaki şey, duruma göre hareket edilmiş ve gerçekleştirilmiştir. Bu bir. İki. Seni gezi düzenlenecek mi? En fazla sorulan ikinci soru. Hayır, kesinlikle seni gezi düzenlenmeyecek. Hasan Hoca'nın herhangi bir şekilde gülmesine bilmesine bakmayın. Üç.
Arkadaşlar uyardım kendilerini zaten. Ben istersem bile beni engelleyin çocuklar.
O yüzden yani hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. Üç. Bu gezi boyunca özellikle e, şunu gördük arkadaşlar. Daha kat etmeniz gereken çok mesafe var. Görmeniz gereken çok mesafe var. Başka bir şey söylemeye de gerek yok şu anda hocam. Bu kadar.
Sayın Maliye Bakanım,
Maliye Bakanımız Muhammed Berican.
Ee, bütçeyi aslında iyi oturtmuştum ama o andaki isteğiniz, isteğiniz doğrultusunda
Devalüasyon yaşadık.
Yoksa tam anlamıyla tutuyordu yani, sorun yoktu.
Yani I M F'ten gelen şeyleri uyguladık.
İyiydi. Gezi sürprizleri doluydu. O sürpriz değil, belirsizlik de aslında. Biz onu sürpriz olarak yazmıştık.
Hocam
Yalnız yani şunu söyleyeyim arkadaşlar, e, şunu beklemeniz doğru olmaz zaten. Bu bir gezi. Bunun anlamı şu değil yani siz tatile gitmediniz. Geziye gittiniz, yoğun yaşamak zorundasınız. O yoğunluğun içerisinde alabildiğiniz kadar verim almanız lazım. Benim gördüğüm bir şey var sizde. Burada eksiklik söylemek zorundayım. Örneğin yeni bir yöreye gittiğiniz zaman ben kendi açımdan baktığım zaman mesela ben gözlem yapmayı seven bir insanım. Yani e, mümkün olduğunca dikkat edin, öne geliyorum, bir şeyler yap, civar bakmak istiyorum. Yani öğrenmek istiyorum ne var buralarda, neler var. De, daha önce gittiğim yerleri tekrar görmeyi bana farklı bir ne bileyim duygu veriyor. Fakat siz genellikle civarınızda çok fazla adapte olamıyorsunuz. Daha ziyade ay bacağım ağrıyor, burnum kanıyor. Yani bu artık olmasın arkadaşlar. Yani yazık oluyor. Evet artık.
Şimdi e, dördüncü sınıflardan bahsediyorum. Yaklaşık olarak
Buyurun.
yani bir ay sonra hepiniz sonuçta öğretmen olacaksınız. Belki başka düşünceleri olanlar da olabilir. Hepinizin bir ay sonra öğretmen olduktan sonra, iki ay sonra da yaklaşık olarak atanacağınız okullarda tahminime göre altı yüz yedi yüz tane öğrenciniz olacak. Bu yedi yüz öğrenciye bir şekilde e, kendinizi göstermeniz lazım. Yani onların gözünde, erkekler için bahsediyorum, bir takım elbiseyle içeri gireceksiniz. Size baktıkları zaman anlayacakları şey, belki sizi baba yerine koyacaklar, belki sizi bir anne yerine, belki bir abla, belki bir abi yerine koyacaklar. O ağırlığı taşımanız lazım. Bu gezide baktığımız zaman şimdi hayatınız boyunca yaşadığınız şeylerden bir ders çıkarmanız, artı bir tecrübe olarak kendinize, e, kendi bünyenize katmanız gerekir. Tabii ki burada dört dörtlük bir şey yaşamamış olabiliriz. Veya işte beş yıldızlı otellerde kalmamış olabiliriz. Ama yani bu yaşadıklarımızda, bu kaldığımız yerlerde veya bu yaşanılan aksaklıklardan bile bir ders çıkarıp bir mutlu olabilecek bir yan sağlayabiliyorsak, görebiliyorsak bu bizim için artı bir değerdir. Yaşadığınız şeylerde veya karşılaştığınız şeylerde bu tip çıkarımlarda bulunun ve ileriye yönelik olarak da yapacağınız planlamaları bu şekilde değerlendirin.
Yalnız bir şey
Hepinize başarılar dördüncü sınıflar. Üçüncü sınıflara da değinmek istiyorum. Ee, önlerinde daha çok uzun yol var.
kesmem lazım.
Artı e, yaptıkları davranışları da düşünerek her, her şeyi gezi için söylemiyorum. Dördüncü sınıflarda dahil. Yapacağınız her şeyden önce belki tamamıyla değil ama birçok e, olanağın veya birçok boyutunu düşünerek hareket edin. Bu kadar.
Bir de şu var arkadaşlar, e, Alper'in bir söylediğine katılmıyorum. Şunun için beş yıldızlı otel diyor ya. Arkadaşlar siz elin İsviçre, İsviçresi, İsviçrelisiyle, Hollandalısıyla, Fransızıyla aynı şartlarda kaldınız.
Avustralyalısı hocam.
Aynı şartlarda tatil yaptınız.
Onlardan daha iyi imkanlarla gezdiniz çünkü rehberiniz benidim.
Şimdi şunu söyleyeyim. Hocama katılıyorum da. Ya beş yıl, benim, benim hayat görüşüm şudur. Beş yıldızlı bir otele gittiğin zaman her şey düzenlenmiştir. Yani orada ne yapacağın bellidir. Ses de yapamazdınız.
Evet.
İşte nedir? Herkesin bir banyosu olurdu. Sıra beklemezdiniz.